Herkese merhabalar. Emshape Türkiye'den diyetisyen Gamze ben. Bugün yanımda İbrahim Bey var. Kendisi inanılmaz değişimlere en büyük örnek olarak yanımda oturuyor. Merkezimize başvurduğunda 14 Şubat'ta 150 kilo olarak geldi. Şu an aradan 2 ay geçti ve yaptığımız işlemlerle birlikte ortalama 32 kilo verdi. Şu anda 118 kilo. Evet İbrahim Bey, <laughs> hoş geldiniz.
Evet Gamze Hanım. Hoş bulduk öncelikle.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Güzel gidiyor.
Her şey yolunda.
Güzel sonuçlar aldık Emshape Türkiye'den.
Evet, kilo vermeye hala devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Bu kadar hızlı bir sonuç alacağımızı bekliyor muyduk?
Hiç umut etmiyordum yani hayaldi gerçek oldu diyebilirim yani buna.
İlk geldiğinizde ön yargılıydınız.
Tabii yani beklemiyordum bu kadar olacağını.
Herkeste olduğu gibi.
Güzel sonuçlar alınca devam etmek istedim. Hani bir de bu biraz iradeyle hırs meselesi oluyor.
Ya ameliyat dışında bu kadar hızlı şekilde sonuç alabileceğinizi düşünmüyordunuz.
Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum.
Evet.
Hiç beklemiyordum. Ve yani sporsuz bu şekilde sonuç alacağımı hiç beklemiyordum.
Peki kendinizdeki bu değişimi aileniz nasıl karşıladı?
Ailem zaten yani her gün iç içe olduğum için zamanla zamanla böyle şey oluyorum.
Evet, bana doğum gününüzle alakalı bir konu paylaşmıştınız. Onu da anlatabilirsiniz isterseniz.
Evet. Bundan 1,5 ay önce babamın doğum günü vardı. Bir fotoğraf karesi çekilip WhatsApp'ta paylaşmıştık.
Evet.
Ben fotoğrafa bakmadım ama çekildik atıldı. Çünkü eski elbisem üstümdeydi. Baktım mesajlar ardı arda mesaj geliyor. Sen diyor çok değişik. Babamı bırakıp bana döndüler.
Evet, herkes fark etti.
Ben de fotoğrafa baktım yani fotoğraf yüzden alındığı için çok güzel değişimler aldım.
Evet, çok büyük fark var. Ya İbrahim Bey'in fotoğraflarını zaten paylaşacağız. Videolu fotoğrafları hepsini paylaşacağız. Çok büyük bir değişim var gerçekten. Kendisi giydiği 4X large'dan şu an X large'a kadar düştü.
X-Large giyiyorum.
Kemerlerini kullanamayacak vaziyete geldi. Komple baştan yani dolabını yeniledik.
Aynen öyle. Şu an X bile rahat rahat oluyor yani. O şekilde diyebilirim.
Evet. Çünkü bel ölçümüz geldiğimizde 140 santimdi. Şu anda tam olarak 104 santim. Yani 36 santimlik bir incelme oldu. Bu da ortalama 4 beden demek oluyor aslında.
Aynen öyle. Evet.
Daha incelmeye devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Kilo vermeye devam ediyoruz.
Tabii rahatsız edici, tabii.
O yüzden siz şu an alışveriş yapmayın bir süre. <laughs> İyice zayıfladıktan sonra.
Rahatsız edici hiçbir şeyim yok. Herhangi bir rahatsızlığım.
Ve İbrahim Bey'den özellikle kan tahlili de yaptırmasını istedim bu süreçte.
Evet.
Tamamen tüm kan değerleri normal, her şey çok yolunda.
Çok iyi çıktı. Evet.
Kolesterol, şeker hepsi dengelendi.
Evet.
Bizim için önemli olan buydu zaten.
Aynen öyle.
Bir problem yok şu an için.
Yok.
Devam ediyoruz bu süreçte.
Devam ediyoruz tabii. Hatta gece uyku düzenim değişti. 4 ile 5 arası yatıyordum.
Artık rahat rahat yürüyüş yapabiliyorsunuz.
Tabii yürüyüşüm rahat yapıyorum.
Uyku kaliteniz arttı.
Nefes alışım tabii uykum, yatışım, kalkışım her şeyim değişti. Yani her hayatım değişiyor insanın.
Evet, yani gece aslında geç saatte uyumanız, geç saatte yemek yemenize de biraz...
Tabii aynen. İş gereği geç geliyorduk eve.
Evet.
Evde abur cubur yiyip yatıyorduk. Bu da kilo sebebi.
Aynen öyle. Evet.
Yürüyüşlerim rahatladım. Yani her şeyim değişti otomatikman.
Evet, tamamen sağlıklı bir süreç aslında.
İnsan, evet,
Sağlıklı bir şekilde siz burada kilo verdiniz.
aynen öyle. Gayet güzel, memnunum. Benim gibi kilo problemi olan herkesi bir sefer de olsa Emshape Türkiye'ye davet ediyoruz. Teşekkür ederim Emshape Türkiye.
Evet, biz de herkesi Emshape'e bekliyoruz. En azından bir kere de olsa sistemleri gelip görmelerini istiyoruz.